Abi eminiz değil mi?
Eminiz oğlum. Niye emin olmayalım? Ali için yapıyoruz bunu.
Ya biliyorum da insan endişeleniyor.
Endişelenme sen. Bilgisayardaki panele ulaşırsak Ali'yi darp eden polisler hakkında bütün her şeyi öğreniriz.
Ya biz de içeri girersek ne kendimize faydamız olur ne de Ali'ye.
Planladık ya oğlum her şeyi. İçin rahat olsun senin.
Sen öyle diyorsan.
Bakma suratıma öyle eblek eblek. Hadi oyna. Ah bak papaz kaçtı. Ne durumdasın?
Her şey yolunda abi.
Gözün bende olsun. Başlıyoruz. Ya çok pardon şurada bir araç çekiliyor. Sizin mi acaba?
Ner- nerede?
Şurada yolun karşısında hemen. Polis falan geldi. Kırmızı bir araba.
Ay yanlış bir yere park etmedim ki ben.
E gelin bir bakalım.
Masa direksiyon gitti.
Çaldın mı?
Evet.
Koşsana o zaman.
Abi başardım. Cidden başardım.
Helal sana. En azından ilk aşamayı tamamladık.
Şimdi bilgisayar aldığım için panele erişebileceğim değil mi?
Evet yazılım için yaptık bunların hepsini. Kamera kayıtları, telefon numaraları, ikametgah adresleri hepsi içinde.
Tamam abim. Ben o zaman seni parkta bekliyorum.
Tamam geliyorum ben şimdi yanına.
Az siktir. Neredeyim lan ben?